Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Boyka'yla efsane bozoyu böyle aldık geziyoruz. Bakacağız arkadaşlar, illaki bu köpekler birbirine üstünlüğü sağlamıştır zaten. Bir dövüş falan olacağını zannetmiyoruz. Yani şöyle daha doğru yürüyüş yapacağız. Köpekler de gezsin. Görüyorsunuz kaç gündür Boyka'yı gezdirmiyorum. Kafayı alıp gidiyor zaten, geziyor böyle. Mesela arkadaşlar daha demin bozoyu aldım getirdim. Boyka'yı açmadan önce. Köyün içinden çıkarana kadar. Arkadaşlar falan gördüler. Abi acayip büyük diyorlar. Bu videoda niye bu kadar küçük görünüyor? Boyka'nın yanında neredeyse Boyka kadar görünüyor diyorlar. Yani canlı görmek lazım. Harbiden çok kalın ve büyük bir köpek.
Çok kalın abi, çok kalın.
Abi diyorlar biraz yakından çek de bari köpek kendini belli etsin. Yani dediğim gibi arkadaşlar kamerada fazla kendini belli etmiyor. Bunu canlı gören adam zaten bir hayrete düşüyor. Boyka hiç görünmüyor. Nereye gitti o?
Ağaçların orada.
Boyka gel buraya. Hayır. Boyka'nın gözü hala bozoda. Bozo. Şebek şebek ama var ya.
Biz yukarıda da. Oralarda.
Ben ne kadar onu seviyorsam o da beni seviyor. Ama üzerimi ıslah edeceğim.
Boyka'yla konuşuyor.
Bak sen suya yatmışsın ha. Tamam mı? Lan bak bak hele. Şerefe şerefe.
Üstüne çıkıyor Boyka'yla.
Tamam tamam. Bak bak bak.
Tamam hadi ben söylerim.
Beni mi tutacaksın sen?
Tamam.
Sen beni. Oğlum üzerimi hep çamur ettin lan kerata. <laughs>
O hele neydi ya?
Öyle. Lan var ya.
Ee, gördün mü? <laughs> Artist.
Elimize kadar.
Artist seni.
Bak çamura koydu bizi var ya.
Gördün mü?
Ha? Hoşuna gidiyor bile? Ver o kulağı da ver, hele o kulağı da ver. Ha, bunu da ver. Hı. Rahatladın he mi? Rahatladın he mi? Hele maaşlık ya bunu yapınca. Kendinden geçiyor, kendinden.
Alo.
Ha, rahatladın mı paşa?
Ne diyorsun canım? He iyi yaptın.
İyi iyi, aferin.
Tabii.
<laughs> Ama şaka yaptım oğlum, dur.
Yo ne diyeyim, on çuval götüreceğim işte, parasını alacağım gideceğim.
Dur oğlum dur, tamam. Ay nasıl da kendini yapıştırıyor ya. Tamam tamam.
Tamam kardeş. Tamam yani bana dediği oydu yani, bilmiyorum.
Ay ay.
Bana öyle dedi.
Ay oğlum benim ay.
Ben de sana söyleyeyim ki ona göre.
İyi ay iyi.
Tamam yüzden dedim abi. Yüzden.
Atla.
Atla. Kim oğlum o? Kim o kim? Hani nerede? Yok ben gelmem. Ben gelmem vallahi, gel. Gel yukarı gel. Gel buraya. Gel. Hayır. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Hayır üzerimize hep çamur etti ya. Belimizi de vurdu taşa. Bak hele bak hele gözü bozada gel buraya. Gel buraya.
Ulan gel buraya.
Gel gel. Gel oğlum ha. Hayır. Hayır oğlum hayır. Hayır. Gel oğlum gel. Boyka hayır gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Hayır. Boyka yine dolandırıyor da fazla biz yaklaşmıyoruz. Yoksa sorun olur yani. Hayır. Bozo hırlama tamam paşam. Bozo arkanı dönme bana paşam. Gel gel gel. Hayır hayır hayır. Tamam. Biliyorsunuz o geçenki koğuştan sonra ikisi beraber böyle bir şeye düşmüşler. Bir hırslanmışlar birbirine. Nereye oğlum? Hayır. Bak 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 gitmiş nereden pusu kuruyor bak.
Uçacak abi.
Galiba ki Murat abi oradan uçmayı mı düşünüyor bozoya? Ne yapıyor bu? Gitmiş ta nereden fırlıyor köpeğe ya? Bo Boyka in aşağı. Aşağı in. İn aşağı. Hayır. Hayır bak bak. Ben ne dedim? Arkadaşlar yani gölün içine atlayıp da köpekle boğuşan bir köpek Boyka. Kayanın üzerinde de bozoya uçacaksa yani beklerim bu saatten sonra.
Olabilir abi, ben beklerim.
Çünkü yani gölün içine atlayıp da köpekle boğuşan köpek yani.
Boyka'dan o hareketleri bekleyebilirim abi.
Ben farklı bir karakter abi. Düşünsene kayanın üzerinden köpeği atlamaya çalışıyor ya. Gel aşağı gel. Gel oğlum gel. Aferin o zaman. Sen ona uyma oğlum. Boyka. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel buraya gel. Gel gel. Tamam tamam. Şebek. Hareketleri de baya komik yani. Düşünsene bak. Düşüncesine bak ya. Nereye çıkmış orada köpeğe uçmaya çalışıyor. Gel Boyka.
Oğlum gel bak yine bak. Senin, senin kanadın yok. Gel, gel gel.
Hayır Boyka bize yaklaşma oğlum. Boyka sen de orada dur. Aferin paşama. Koca kafa ya. Şuna bak. Hay maşallah oğlum. Aslan gibi ya. Ama geldim deme. Hayır. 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 Hayır oğlum hayır.
Bir motoru bu, motor arkadaş.
Abi derenin içinde öyle çıkıyor ki bak bak bak. Hayır oğlum hayır paşam. Hayır oğlum hayır Boyka. Tamam paşam tamam. Yok oğlum yok yok. Oğlum o senin abin la abin. La oğlum o cüsseye de kaba tutma la. Hayır oğlum hayır tamam tamam tamam. Bozo bana yaklaşma paşam. Bana yaklaşma. Ha Bozo da bizden destek alıyor. Bozo da artık bizi tanıyor. Bak bak bak. Bozo, Bozo. Bozo yazmış Boyka'yı. He benim paşam. Tamam oğlum tamam tamam. Tamam Bozo. Bak bak ey, hemen atara giriyor. Aslında fırsat oluyor. Boyka arkasını çeviri çevirmez hareketini gördün değil mi? Direkt pusuda yani.
Evet, seni de tanıyor ya, destek alman lazım.
Aynen ben Bozo'yu dostum benim var.
Bak.
Bak. Eee.
Bence hiç dokunma hadi.
Bence de Tamam oğlum. Hayır, hayır. Kameraman sen de yukarı gel. Yani
Kameraman bir dağı çek, ormanı çek, şuraları çek.
neyse bir şey olmaz. Onlar öyle dururlar ya.
İnşallah.
Gel gel.
Sonuncu köpek bırakmıyorlar.
Yani
Zor sataş neyse ayırdık.
bu sefer ayırdık arkadaşlar.
Yani ayırdık.
Yani kendileri nefese düşsün, ayrılansınlar muhabbetinde ya da düşüncesine girmedik. Direkt ayırdık. Çünkü bir baktık ki Boyka tek taraflı bayağı bir götürüyor.
Aynen.
Ondan dolayı hemen ayırdık köpekleri.
Aynen kardeşim.
Yani nasıl diyeyim size, talihsiz bir olay yine yaşandı ama bu Boyka'nın artık ben size bunu söyleyeyim. İlk mi diyeyim, son mu diyeyim, artık bundan sonra bu tür karşılaştırmalarda koymayacağım.
Aynen yok.
Çünkü bundan sonra yani Boyka gerçekten kendini bayağı bir kanıtladı. E Murat abi de zaten artık bunun artık iyice farkına vardı.
Aynen, aynen. Yok aynen kardeşim, ben her zaman diyorum yok.
E, arkadaşlar Murat abinin bahçesinde şu anda Işık adında bir dişi köpeği var.
Aynen, aynen kardeşim.
O dişinin altından acayip kalın ve yüksek köpekler düşüyor.
Aynen.
E, zaten kızanı da yakın, bir hafta iki haftaya
Yakın bir, bir haftaya geçmez yani. Bir haftayı diyorum işte. Bir haftaya kızana geliyor.
Boyka'yı ona çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Yani Boyka'yı biraz daha kalınlaştırıp yükseltip bakacağız.
Aynen.
Sonucunda ne çıkacak.
Deneyecek kardeşim.
Aynen öyle.
Denemekte yarar var. Yapacağım bir şey yok.
Şimdi Boyka arkadaşlar biraz böyle küçük falan görünüyor da şimdi Boyka'yı biz araştırdığımız zaman
Yok. Küçük görünüyor ama gerçekten dediğim gibi şimdi Boyka'yı ne Ali yetiştirdi, ne ben yetiştirdim, ne de aldığımız kişi yetiştirdi arkadaşlar.
aynen.
Bu bir yerden geldi. Ama Boyka'ya diyorum ya, Boyka'nın gençlik geçirdiği bir diyorum ya, gençlik geçirmiştir, olmuştur, şu olmuştur, bu olmuştur.
Yo ben onu araştırdım da gençlikle geçirmiş diyorlar.
E geçirmişse normal.
E şimdi bir de nasıl diyeyim sana abi, böyle diyorlar ya, her mahallenin kötü çocukları vardır.
Aynen.
İşte onların elinde yetişmiş bu köpek.
A- aynen işte.
Ondan dolayı böyle hırslı, böyle nasıl diyeyim sana meydancı gibi yetişmiş.
Aynen. Aynen, aynen.
E bir de bakımı da iyi değilmiş.
Aynen.
Ona rağmen yani Boyka şu anda parlayan bir yıldız.
Yok. Ben diyorum, ben Boyka'yı sen biliyorsun Ali. Zaten bir kötü köpek olsaydı ben sana önermezdim, aldırmazdım.
Aynen öyle.
Ben sana önerdim, ben aldırdım.
Vallahi Allah razı olsun senden de.
Boyka on numara köpek. Dediğim gibi Boza da kötü bir köpek değil. Ama Boza'nın dediğim gibi benim sadece sevmediğim yönü ne?
Bozo da kötü köpek değil.
Ali, yaşı var. Ben bunu damızlık olarak gettim ama bilmiyorum yani. Belki de, de dediğim gibi elimden çıkartabilirim. O da var.
Çünkü arkadaşlar yani Murat abi bayağı bir köpek getirdik, denedik, şey yaptık ama artık bunun bilincine vardı ki Bizim baş damızlığımız Boyka arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi Boyka parlayan bir yıldız oldu.
Aynen, aynen.
Yani görüyorsunuz yani Bozo da az bir köpek değil. Ama Bozo'yu yani defalarca altına aldı. E baktık olacak gibi değil. Ondan sonra biz ne yaptık arkadaşlar? Ayırdık. Ondan sonra böyle bir düşündük, karar verdik. Işık kızana geliyor.
Aynen.
Boyka'yı ona çekeceğiz. Dediğim gibi durum böyle. Ve çok da bu, bu tür yorumlar da geliyor.
Yani dediğim gibi arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Murat abiyle biz bir ortağız.
Aynen, ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben dediğim gibi benim başıma talihsiz bir olay geldi. Yani bilen biliyor, bilen bilmiyor. Yani anlatmaya da gerek yoktur. Eğer ben diyorum hani köye gitme niyetim var.
Hı hı.
Eğer ben köye gidersem dediğim gibi kızana gelecek dişimi burada bırakacağım. Boykayı da burada olacak zaten. Ali de dediğim gibi çiftleştirecek, şey yapacak. Kendi gözünüzde her şey belli olacak, göreceksiniz arkadaşlar yani. Ali'ye dediğim gibi ekmeğini her şeyini bırakıp çıkıp gideceğim ben.
Şimdi şimdi arkadaşlar bunun da bunun da bilgisini vereyim.
Diğer köpekleri de götüreceğim.
Işık dediğimiz dişi köpek hiç boş bir köpek değil. Gerçekten yani boş bir köpek olsa kapımıza işi yok.
Yok, boş köpek değil. Yok, yok.
Yani ve de Boyka'ya çekip de yavrular kötü geleceğini bilincine girmeyiz.
Aynen, aynen bak, aynen girme.
Çünkü yani o dişi de gerçekten sert bir dişi.
Yok, kendini kanıtlamış çünkü Ali.
Ama ama ne var arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Yani bir ara açık kalmış Bülent abigilin orada.
Aynen, aynen.
E gelen giden çocuklar taş atmış, döven olmuş.
Aynen, taş atmış, vurmuşlar.
Yani insandan çekiniyor sadece.
İnsandan çekiniyor, başka bir şey yok.
Yoksa bizim köpeklerimiz hepsi denemelik. Hepsi kanıtlanmış bir şekilde. Çünkü biz neyin kanatına varacağız bu şekilde? Bunları mecbur yapmamız lazım. Ya da yani olan olaylarda görmemiz lazım ki kendini kanıtlayacak ki biz de ondan bir şey alabilirim arkadaşlar.
Aynen bak. Aynen.
E şimdi ben geçen gün bir video yaptım. Yunus Eldemir'in Duman'ın kızı gelecek.
Aynen.
Sağ olsun ona. Yani teşekkür ediyorum.
Ya Allah razı olsun, aynen.
O da bize hediye olarak Duman'ın kızını gönderecek.
Aynen güzel bir şey yapmış, Allah razı olsun.
Yani bizim bu ekibimize gerçekten güzel bir katkı sağlayacaktır. Duman'ın soyuyla Boyka'nın soyuyla birleştireceğiz. Dediğim gibi Murat abiyle biz ortağız arkadaşlar. Videonun sonunda bunları
Yani söylemek istedik, böyle konuşmak istedik.
söylemek istedik. Aynen arkadaşlar. Yani görünen köy kılavuz istemez.
Yani dediğimiz gibi,
Boyka bu boyuyla bunları yapıyorsa bu köpeğe karşı.
dediğim gibi şu bir iki haftaya dediğim gibi Boyka yine işleyeceğiz.
Evet.
Benim boz dişi ışıkla işleyeceğiz. Bakacağız yavrular ne oluyor, ne olmuyor. Yani ben kötü yavru çıkacağını Ali de iyi biliyor. Ben de biliyorum ki kötü bir yavru atmayacak. Biz Boyka'yı biraz daha sallı, biraz daha boylu yapmaya çalışacağız.
Aynen öyle.
Bakalım ne olacak.
Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Dediğim gibi Boyka böyle ağır siklet bir köpeğe karşı bunları yapabiliyorsa kendi sikletindeki köpekleri yani siz düşünün artık.
Yok, imkanı yok.
Biz bir şey demiyoruz o konuda.
İmkanı yok. Yani ben ben kendi sikletinde köpeklere ben hiç şans vereceğini sanmıyorum Ali.
Yani görünen köy dediğim gibi kılavuz istemez arkadaşlar. Bu videonun sonunda da bunları eklemek istedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.